Herkese merhaba, ben Experia Akademi'den Ensar. Bugün sizlere acil durumlarda kullanabileceğiniz ilkel ateş başlatma yöntemlerinden el matkabı yöntemini gösteriyor olacağım. Bunun için bir adet sığır kuyruğu, bir adet de söğüt ağacından bir parça ihtiyacım var. Şimdi nasıl yapılacağına geçelim. Öncelikle matkabımızın döneceği şurada yuvamızı açıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi yuvamızı açtık. Matkabımı daha iyi kavrayabilmek için elimi bir parça reçine tozu döküyor olacağım. Bu bahsettiğim gibi matkabı daha rahat kavramamı ve işlemi daha rahat yapmamı sağlayacak. Matkabı da güzelce kavruyorum. Şimdi yapacağım şey sadece şuradaki yuvada matkabımı birazcık döndürerek tam olarak 0'a 0 buranın yuvasını açmak olacak. Sol ayağımla tahtaya basıyorum. Sağ ayaklarımla arkadan destek alarak şimdi güzelce bu yuvamı genişletiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi sadece yuvamızı açtık. Şimdi yuvamıza şu yan taraflardaki gibi hava almasını ve oluşan közlerin dökülebileceği hava kanalını açıyor olacağız. Gördüğünüz gibi çentiğimizi de açtık. Şimdi bu çentiğimizin altına bir adet yaprak koyuyoruz ki çıkan közleri toplayabilelim. İşlemimizi yapıp koru elde ettikten sonra da otların içine koyup onları oksijenle birleştirip alevi elde ediyor olacağız. Şimdi hazırsak yapmaya başlayalım. Şimdi korumuzu otların içine koyup alevlendiriyor olacağız.
Bunun üstüne kuru otları ve küçük ince dalları koyarak tekrardan ateşimizi büyütüp istediğimiz hale getirebiliriz. Bugün sizlere ilkel yöntemlerden olan yay matkapla ateş başlatma tekniğini göstereceğim. Bu teknikte kullanacağım ahşap parçaları, bir adet söğüt ağacına ihtiyacım var, matkap olarak kullanacağım. Yine bir adet söğüt ağacına ihtiyacım var, ateş tahtası olarak kullanacağım. Bir adet yaya ve bir adet de yukarıdan basmak için bir tutacağa ihtiyacım var. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Öncelikle şuradaki kısma matkabımızın döneceği yuvayı oluşturacağız. O yüzden şimdilik buraya kabaca bir yuva açıyorum. Ardından matkabı burada döndürerek yuvanın tam halini açıyor olacağız. Gördüğünüz gibi çok kaba bir şekilde buradaki yuvayı açtım. Şimdi matkabımı burada döndürerek yuvamı genişleteceğim. Matkabımızın döneceği ucu aşağıdan yukarı gelecek şekilde yayıma taktım. Sol ayağımla burada ateş tahtama basıyorum. Sabitleştirdim. Arka ayağımı uzatarak oradan destek alıyor olacağım. Buradaki püf nokta sol elimiz, yani tutacağımız dirsekle dizimizin olduğu kısmı tam olarak kapatarak arada boşluk bırakmamak, sol ayağımıza güzelce yüklenmek. Şimdi sistemimi kurdum. Yavaşça yuvamı açıyorum. Burada çok fazla enerjimi harcamıyorum. Amacım sadece burada yuvanın açılmasını sağlamak. Şimdi gördüğünüz gibi yuvamız açıldı. Şimdiki işlem şu yanlarda gördüğünüz gibi yuvaya bir V şeklinde çentik oyuk açacağım. Bunun amacı sürtünürken çıkan tozların burada tahliye olması, hava ile birleşmesi ve bana koru oranı oluşturması. Bu amaçla buraya şimdi çentik V şeklinde bir çentik açıyorum. Gördüğünüz gibi burada çentiğimizi de açtık. Şimdiki işlem yukarıda elimle bastırdığım kısımda ben minimum miktarda sürtünme istediğim için buradaki kısmı biraz daha sivriltiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi koru biriktirmek adına altına bir yaprak koyuyorum.
Bugün sizlere ilkel ateş yakma yöntemlerinden biri olan çakmak taşı, demir pirit ve kav mantarıyla nasıl ilkel yollarla bir ateş yakacağınızı gösteriyor olacağım. Bu yöntemde benim ihtiyacım olan bir adet kav mantarı, bir adet kıvılcım çıkartabilecek çakmak taşı, bir adet pirit taşı denilen demir sülfür minerali. Burada yapacağım şey piriti ve taşı birbirine vurarak kıvılcım çıkartacağım. Bu kıvılcımı da mantarın üstüne düşürüyor olmam gerekiyor. Üstüne düşmüş kıvılcımla beraber mantar kor tutmaya, içten içe yanmaya başlayacak. Bu kor tutmuş mantarı da kuru otların içine koyarak onları üfleyip oksijenle birleştirip alevi elde ediyor olacağım. Hazırsanız nasıl yapılacağına geçelim. Şimdilik bu kadar parça bana yeterli ama siz deneyeceğiniz zaman muhakkak daha fazla parça çıkartın. Mantarlarımın hepsini bir araya getiriyorum. Yapacağım şey pirit taşını sabit tutup çakmak taşıyla ona vurarak üzerine kıvılcım düşürmek. Bu kıvılcımları gündüz ışığıyla görmekte biraz zorlanabilirsiniz ama düştüğü zaman mantarı tutuşturacağından çok rahat bir şekilde anlaşılır. Şimdi işleme başlıyoruz. Kıvılcımımız düştü. Biraz büyütüyorum onu. Daha sonra yan taraftaki mantarlardan birini aktarıp onu otlara koyup ateşimi yakıyor olacağım.
Şimdi yavaşça dağıtmadan yanan kısmı diğer mantarlarla birleştirerek elime alıyorum. Burada acele etmemeye dikkat edin. Gördüğünüz gibi bunu şimdi diğer mantara aktaracağım. Gördüğünüz üzere şimdi diğer mantarım da yanıyor. Şimdi bunları güzelce otumun içine koyarak ateşimi yakıyor olacağım. Bir parça ot alıyorum hemen yan tarafımdan. Otlarımın içine mantarları yerleştirdim ve ateşimi gördüğünüz üzere yakmış oldum. Bugün sizlere magnezyum çubuğu, ferroro çubuk ya da ateş başlatıcı çubuk olarak bildiğiniz bu ekipmanla ateş yakmayı gösteriyor olacağım. Bunun için benim bir adet ateş başlatıcı çubuğa, bir adet bıçağa ve bir parça çıra ihtiyacım var. Yapacağım şey bıçak yardımıyla çırayı rendeleyerek küçük çıra parçalarına ulaşmam gerekiyor. Yapacağımız şey bıçağın kesici ağzını çıraya dayayıp sadece aşağı doğru ittirerek çıradan parçalar kazımak. Bir miktar çıra tozunu böyle rendeleyip bir araya getirdikten sonra yapmam gereken tek şey ateş başlatıcı çubuktan bir tane kıvılcımı buraya düşürmek olacak. Gördüğünüz gibi tek kıvılcımla çıra tozumu alevlendirip ateşimi başlatmış oldum. Bugün sizlere çelik çakmak ve çakmak taşı ile beraber işlenmiş kav mantarının üzerine nasıl kıvılcım düşürüp onun ateşinizi nasıl başlatacağınızı göstereceğim. Bu işlem için bir parça kuru ota, karbon çelikten üretilmiş bir çelik parçasına veyahut karbon çelikten üretilmiş bir bıçağa, bir parça çakmak taşına ve bir parça işlenmiş kav mantarına ihtiyacımız var. Şimdi hazırsanız nasıl yapılacağına geçelim. Kav mantarını çakmak taşının üstüne bırakıyorum. Güzel bir şekilde onu sol elimle tuttum. Ardından yapacağım tek şey bıçakla beraber çakmak taşını köşesine vurarak kıvılcımları mantarın üstüne düşürmeye çalışıyorum. Haydi bakalım.
Evet, mantar kıvılcımı kaptı. Şimdi bunu otun içine koyup havayla besleyip alevlendireceğim. Güzelce mantarımı koydum. Yapacağım tek şey onu oksijenle beslemek. Burada üflemek yerine otları sallayarak da yine havayla temasını arttırabiliriz. Aynı zamanda nefesimizi toplamış oluruz. Gördüğünüz gibi alevimiz çıktı.